Buraya da gelecek diye korkuyorum. Ama yolu bulamadı galiba.
Cadı.
Bir daha gelirse babam senin kemiklerini kırar diyeceğim. Annem öyle söyle dedi.
Dediğin gibi yolu bulamadı galiba.
Ya bulursa? Babam da yok artık. Bizi cadıdan kim koruyacak?
Bir dakika bekler misin beni?
Çabuk gel ama.
Tamam.
Ozancığım, ne yapıyorsun orada?
Mirat amcayı bekliyorum anne.
Ah, çok pardon.
Pardon. Babam yok artık bizi kim koruyacak dedin ya. Artık evin erkeği sen olduğuna göre kendini de, ablanı da, anneni de sen koruyacaksın.
Koruyamam ki, ben çocuğum.
Ama ben bu sorunu çözecek bir şey biliyorum. Sihirli bir kılıç.
O sihirli mi?
Evet. Çocukken ben de korkuyordum senin gibi. Benim de annem babam gitmişti. Sonra dedem bana bu kılıcı verdi. Gece yatarken yastığımın altına koydum. Bir daha da hiçbir şeyden korkmadım. Artık sen...
Benim mi? Gerçekten mi?
Evet ama...
Yaşasın! Anne bak, sihirli kılıcım var benim.
Çok güzel.
Artık sizi ben koruyacağım. Dedeme de göstereceğim.
Size çok şey borçlanıyorum. Hem evinizi işgal ettik hem de bir sürü sorun bizim yüzümüzden.
Estağfurullah. Asla böyle düşünmeyin. Bugünler de geçecek.
Bir mucize olması lazım.
Deniz Hanım, Evinizi, arabanızı, yazlığınızı, sahip olduğunuz her şeyi kaybetmiş olabilirsiniz. Ama hala sahip olduğunuz iki tane mücevheriniz var. Kendinizi bir an evvel toparlamazsanız onları da kaybedebilirsiniz.
Dışarıdan bakınca konuşmak kolay tabii. Siz bizim hakkımızda ne biliyorsunuz ki?
Affedersiniz ben